Kaç taneydi ya? yirmi beş mi? yirmi altı mıydı?
Yok abi, toplam on, on dört tane abi. yirmi dört tane.
yirmi dört.
Toplam yirmi dört tane zencefil file. Almost special sauce.
Excuse me.
Şuraları yağladım abi sen. Ver sana ya, yağladım. Bir dakika şöyle. Buraya gelme, buraya gelme. Buraya devamına gel. Buraları açıyorum. Aldım yerleri.
¿Cuántos van a ser? diez, eh?
Ha?
diez?
Yes, yes. Şeyler yanmasın. Şey, Koşuna yine sometimes check over.
Vay. Başlar patlıyor be.
On numara usta. Yeah.
Which one? Okay, come here. Welcome.
Gel Sadettin gel. Çipsleri götürün abi. Hadi. Hakan.
Gel
You said take the chips.
gel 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 gel.
Five, five on each table. Five on each table.
Be careful, be careful with the chips.
Be careful, kayıyor.
Tamam. Başka?
Take the ketchup. Somebody take the ketchup to the table. Go outside, go outside.
Gel oğlum gel. Koy abi şuraya. Gel gel gel.
Two more, two more.
Ha?
Two more plate.
Hop.
Yeah. Two more.
Görmüyor musun?
Saat on bir olmasına rağmen. Fatih nereye gitti Fatih? Ben buradayım burada. Bizim Fatih nereye gitti? Aa işte bak buradayım bizim Fatih.
Oğlum ne bir şey sessiz sessiz lan bana.
<laughs>
Abi bana doğru baksanıza ikiniz ama kımıldamadan abi bozmuyor.
Dur lan dur lan burada dur lan. Allah Allah.
Four, four, five.
Kızartma lan.
Wait, wait.
Yürü lan yürü.
Está muy poquito esta, ¿no, güey?
twenty-four.
You have twenty-four bread?
Okey. Ya kaç tane sorma bana? Bir tane değil mi?
Four, seven, three more.
¿Cuántos ya, ya, ya se los llevó?
Ali Kemal.
Seven, seven.
İkisi masadan ikisi aynı anda gelecek ha.
Pues, güey, ya se llevaron siete, ocho, nueve.
Yani
Nasıl abi?
Falta uno.
ayrı ayrı gelecek ama aynı anda gelecek.
Ya se llevaron cuatro. Cuatro. Y ahorita se güey se lleva tres. Siete, ocho, nueve, siete.
Four, three, ten.
Los otros son ocho, nueve, güey.
Ha?
Valla.
No.
Sana ben güvenmiyorum lan.
Sakız lan. Ya ver oğlum ver, fark etmez ver ya. Ver bir tane ver. Tamam. Alayım.
También suerte allá.
Al ya.
Abi asker gibi dizdim balıkları ha. Asker gibi maşallah. Şuraya bak. Nar gibi kızarıyor vallahi. Elinize sağlık ustalar.
Abi.
Hadi ya.
on numara pişiyor.
Ya senin şeyini bana yapma ya.
Sedat abi dizdi.
Limon, limon. Limonu ayarlayın, limon. Arkada da masa şey, tabakları
Limonlar hazır orada bak, küvetin içinde. Koy koy. Okey. İçine. Koy koy. Bana e, vegetable. Alması gerekiyor. İçinde.
No sé que soy order ready.
No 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 no. Serpentol.
Şu anda yaklaşık elli elli beş dolaylarında bir rezervasyonumuz var. Köksal Ustam ve Sedat Ustam bu rezervasyonun yemeklerini çıkartmakla meşgul. Grillin üzerindeki balıkların birçoğu Saint Peter file, lamb chop'lar, levrekler köşede.
Kalmaz ki.
Yavaş yavaş ustam büyük bir sakinlikle, ustalıkla balıkların hakkından geliyor. Doğru mu usta? <laughs> Konuşuyor resmen onlarla.
No mames.
Ayuda, está el parguello aquí abajo.
Köksal ustam da hünerli elleriyle
Okay, Çinler inside working. Cochino.
Ahora yo.
tam bir lider pozisyonunda, balıklar on numara çıkıyor.
Sandalye.
Lan beni de çekeceksiniz ha.
Sedat Ustam'la beraber tam bir ekip çalışması içinde çok güzel işlere imza atıyorlar. İkisinin ellerine sağlık. Burası Liman Restoran. Başka bir yer değil. Bu görüntüleri ancak Liman Restoran'da görebilirsiniz.
O geri geçeceğiz patron patron.
Bu da kardeşim, dessert şefimiz Fatih Usta.
Şimdi bunlardan sonra bana.
<laughs> Yarım saat bekleyeceğiz.
Bana gelecek. Aynen, yarım saat sonra bende.
Menajerimiz Tuncay abi.
Bundan sonra bende.
Bizim çalışanlarımızdan Gökhan. Herkes ummalı bir çalışma içerisinde elinden geleni yapıyor. Müşteriler her zaman memnun. Kaliteden, hizmetten, lezzetten her zaman memnun kaldılar.
yirmi üç, yirmi dört, yirmi altı, yirmi yedi tamam. Benim tankım nerede ya? Where is my tank? Where is my tank? Cochino.
Tankın bölükte kaldı abi.
Ha otur
Yoksa başlayacağım zaman önlerine haber ver, fotoğraf çekeceğim ben de.
Fotoğraf mı çekeceğiz? Tamam abi.
Hepsileri. Yeah.
Okey abi bak şimdi.
Pirzola hazır mı abi? Bir tane pirzola.
Evet ustalarım.
Buraya araba. Salmon special Chilean. Do. Ready. Kamera. Mesela üç yüz lira. Tam o şuradan tertemiz. Kokusu var işte. Yem kokusu. Lütfen korkmuyor. Beğenmiyor. Burada hiç yok. Arkadan geliyor. Bak gerçekten.
Evet Köksal Ustam, balıkların güzelliği hünerli ellerinizde daha bir lezzetleşiyor. Yılların verdiği tecrübeyle Sedat Ustam ve Köksal Ustam çok güzel şeyler yapıyorlar burada.
Başlıyoruz değil mi usta? O kadar laflara şey alış değil hesabı.
Alright. Evet abicim. Elinize sağlık. Kalın sağlıcakla.
Bir dakika, ne kalırsa yapayım. Tamam. İyi tamam.
Evet. Son bir güzel bir görüntü alayım şuradan hemen. Salmon Special'ımız.
Bir dakika Serdar abi.
Efendim?
Burası gidiyor bak.
Tamam.
Burası gidiyor. Üç tane araba geliyor. Okey.
Hadi hadi hadi.
Hadi abi bir ready, bir ready mate.
Alright guys, are you ready?
Abi ilave gelin.
Yes, Sharon coming up.
Okay, Valentin. One set Peter file. Okay. Vicente. Clean over there, where is the lemon?
Ayağa kalktı ve çek, çek ya.
Okay. I want, I want. Go, go mirror, go R T. One come here, one come here.
Can I can I put on the tray, Ali?
Yes, yes. Hadi Vicente.